Ha arkadaşlar. Lan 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 oyun kendi kendini uçurdu beni. Arkadaşlar par.
Kuzey ben seni şu an görüyorum.
Ben de seni hoş görüyorum. Sen de bakma o zaman.
Lan! Bu, bu neden?
Mal creeper var.
Creeper'ı peki ben mi patlattım?
Ne bileyim ben. Ben uçak yapıyorum.
Kuzey valla. Senin attığın videoyu da izleyeceğim. Kanalını bulursam. Sen mi yaptın? Göreceğiz. Peki oğlum bunun girişi nerede nasıl olsa? Uçarak girin daha işte.
Sanki insanlar uçabiliyor. Her her herkes uçamıyor senin gibi. Ne anlatıyorsun teyze bacım, Allah Allah.
V I P'ni ben yapıyorum uçağı. Ben ne koyacaktım ya? Ha, kapı. Peki ya. Ben, ben şu an Emirhan C T N'den kopya çekiyorum. Hep ben Emirhan C T N'yi izlediğim için.
Birazcık da pırtlamazsan bir kere.
Yok, patlamadım ki.
Pırt diye ses geldi az önce kulağıma. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşımı trollüyorum. Şaka şaka.
Ne?
Ne? Dedi dedi. Ne? Dedi dedi.
Creeper bile geliyor lan uçağıma.
Az önce Creeper istemeyen adam. Aa, uçağıma Creeper geliyor. Ne oldu lan? Benim bir an ışıklar açıldı.
<laughs> Ben yap.
Ha, şey ışıklar bir an açıldı derken ne oluyor? Uçak mı yanıyor? Aa, aklıma çok güzel fikir geldi. Bunu yap bakayım. Yok.
Aklıma çok güzel ne geldi?
Fikir. Uçakla ilgili. Seninle ilgili değil. Böyle yok. Bu kötü durdu böyle. Boş ver. Boş. Yok. Böyle yapmayayım şey bunu. Al bunu. Pat. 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 Pat.
Kuzey ne haber?
Lan bana mı gel? Yok gelmemiş.
Niye? Kuzey ne haber deyince haber aklına acaba bu benim yerime mi geldi mi? Geldi.
Evet.
Ben senin yerine la. <sighs> Ha, ha, arkadaşlar, ha bu oyunda şey şey olsa, ha bu oyunda tüfek olsa, şu oyuna bir tüfek gelse bütün yaratıkları öldüreceğim ya.
Ne? Hı?
Atom, atom bombası atacağım geldiğinde.
Sohmani ma.
Kanat kısmına gelmeyecek şekilde. Tamam. O zaman burası kanat kısmı. Bu da kanat kısmı. Bu da kanat kısmı. Ama bazı insanlar hep uçağı kanadından izlemiyor mu? He?
Hı?
Bazı insanlar uçağı yer olmayınca kanadından hiç izlemiyor mu?
Evet.
Evet, tamam.
Niye sordun ki? Arkadaşlarım mı söyleyecektim?
Hmm. Arkadaşlar bu defa kapının kapıya geldiği için burayı da es geçiyorum. Yok.
S.
Burayı o zaman bari şöyle yapayım, dur. Heh.
Arkadaşlar uçağım çok güzel gitti değil mi? Uy.